Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte City Bus Simulator iki oynayacağız. Hi, daha fazla uzatmadan hemen konuya girelim. Ve başlayalım. Otobüsümüz bu olsun. Bir rota seçelim. Orhan Ulusu olsun arkadaşlar rotamız. Ee, mavi otobüs olsun. Bu bölüme özel geceyle yağmurlu yapalım bu şeyleri. Şimdilik başlat diyelim. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Bismillah deyip yolumuza başlayabiliriz ve silecekleri çalıştıralım. Hayret, silecekleri açınca bir an yok oldu ekrandaki yağmurda. Gidelim arkadaşlar. En son ben buradan çıkarken bir kaza yaşamıştım. Aynısının olmasını istemem. O yüzden dolayı yavaş yavaş gideceğim. Şurada az önce gittiğimiz yerde işte arkamda. Keşke videoyu çekseydim ya. Shorts'a atardım. Ama fark etmez. Ve başlayalım. Ve ilk durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Şöyle kapımızı kapattık ve yolumuza devam edelim. Şu önümdeki araba olmasa bir basacağım var ya. Ama maalesef önümüzde engel gibi duruyor maalesef. Ama şu ana yola bir şu şey, şu köprü üstüne bir çıkalım. Tamam, artık basabilirim. Hop, az daha çarpıyorduk. Çizgiler görmedim. Ama şimdi gördüm. Devam edelim. Ve bir durağımıza daha gelmiş bulunmaktayız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve durakta, en son durakta kalmıştık. Ve yolumuza devam edelim.
Hop az daha kaldırıma çıkıyorduk. Çok kasıyor, çok kasıyor. <gasps> Allah belanı. Kaza yaptık. Abi oyun kasıyor ya. Bak kasma, dur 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 dur. Tamam tamam. Tamam. Ve devam edelim yolumuza. Hop önüne. Hop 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 hop. Oh, fren tutmadı, fren tutmadı. Araba uçtu uçtu. Bak kapıyı kapattım, yolcu binecek, dur. Hop. Hop. Yolumuza devam ediyoruz ve İbre sonda şu anda yüzde, az önce kaçtı? seksen herhalde. seksen olması lazım. Geçen seksenle viraj aldım az önce. Ay viraj değil, kavşaktan döndüm seksenle. Otobüs kardeş sen çekil bakayım şuraya. Büyüğün geldi. Ben gelemem sizin ayağınıza kadar, siz gelin. Hop geçebiliriz.
Şöyle dümdüz neredeyse ilerleyelim. Hop fren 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 fren. Binen yolcu, binen yolcu bir. Kapıyı şimdi açalım. Hop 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 kaldırıma çıktık. Duralım, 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 duralım. Kaldırıma çıktık. Neyse, indik. En sonki videomda yaşadığım olayı hatırlıyorsunuzdur. O hep o aklıma geliyor oraya gelince. Eğer görmediyseniz de izleyebilirsiniz ilk çektiğim seridekini. Bahsetmeyeceğim size. Sürpriz olsun. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız vi-, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aç, açıp attığım videolardan haberdar olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer bana, eğer benden bir isteğiniz olursa, herhangi bir video fikri vermek isteğiniz iste, isterseniz bana yazabilirsiniz. İstediğiniz, e, yorumlardan veya işte yorumlardan bana yazabilirsiniz. Görüşürüz. Sağlık, sağlıcakla kalın.